Sao Paulo'dayım. Şu anda Brezilya'dayım. Arkadaşlar burası Türkiye'den çok daha güzel bir ülke. Yani onu size söyleyeyim. Avrupa'dan da güzel Brezilya. Yani bana sorarsanız Türkiye'den taşınacaksan Brezilya bir upgrade olacak senin için. Brezilya çok daha güzel bir ülke. Özellikle Sao Paulo. Bal dök yala, çok daha medeni, kroluk yok, görmemişlik yok. İnsanlar çok daha rahat. Seni rahatsız edici tip falan çok az var. Irkçılık yok. Çok zenci falan bir tip değilsen. Güvenlik arkadaşlar şöyle, her yere Uber'le gidiyorum ben zaten. Belirli mahallelerden çıkmıyorum. Gece de böyle cep telefonunu elinde tutmayacak. Öyle olduğu zaman soyulma ihtimalin çok çok az. Tabii bir garantisi yok. Türkiye'den ve Avrupa'dan bence her yerden daha iyi burası yaşamak için. Portekizce öğrenin, hemen taşının. Kızlar çok güzel. on üzerinden sekiz ve üzeri. Çok doğal, rahat kızlar. Her kızın bir şeyi çok güzel. Ya götü çok güzel, ya yüzü çok güzel, ya saçları, ya gözleri. İnanılmaz. Buraya kesin gelin. Burayı görmeden sakın Avrupa'ya taşınmayın. Burası Avrupa'dan çok daha güzel bir memleket. Her açıdan. Sen sonuçta Türkiye'den geliyorsun. Sen Japonya'dan gelmiyorsun. Senin için burası çok güvensiz falan hissetmeyeceksin burada. Ben Brezilya'dayken İstanbul'da gibi hissediyorum şu anda ben. Biraz dikkatli olacaksın. Altyapı seni rahatsız etmeyecek. Çünkü sen zaten Türkiye'den geldiğin için Türkiye'de de altyapı çok kötü. Ben Japonya'dan geldiğim için altyapı beni biraz rahatsız ediyor bazen. Arabayla giderken yollar bal dök yala değil, pürüzsüz değil. Yerlerde biraz çöp var. Türkiye'den az olabilir ama çöp. Onu da sana söyleyeyim. Yani burası çok medeni bir ülke. Ben çok rahat hissediyorum Brezilya'da. Evde gibiyim. Türkiye'nin iyisi gibi düşün. Her açıdan Türkiye'nin kızlar daha iyi, erkekler çok yakışıklı, ter kokan insan yok, sigara kokan insan yok. Ondan sonra görmemiş zengin yok. Çok güzel bir memleket. Irkçılık yok dediğim gibi. Korna gürültüsü daha az bak. Hiç korna gürültüsü duymadınız. Yemekler inanılmaz güzel. İnsanlar mutlu. Parası olan da mutlu, parası olmayan da mutlu. Erkekler kızlardan çok memnun. Kezbanlık yok. İleri bir uygarlık, ırkçılık zaten yok. Bunlar ırkçı olamaz. Bunlar acayip karışmış. Portekiz, İtalyan etkisi. Kızlar inanılmaz güzel. Ne ararsan var. Zenci var, kahverengi var, beyaz var. Bazen düşünmüyor değilim. on yıl önce Japonya yerine acaba buraya mı taşınsaydım? Hayatım nasıl olurdu? Bilmiyorum. Gayseniz buraya taşının abi. Ya burası acayip gelişmiş. Türkiye'den çok gelişmiş. Mesela Nişantaşı'na benzetebilirsin burayı belki. Abi biraz Nişantaşı'na benziyor. Yok abi, Nişantaşı falan bunun yanında çok geri kalmış kalıyor. Çünkü Nişantaşı'nda ben böyle rahat yürüyemiyorum. İnsanlar omuz atıyor. Çok fazla Arap var. Rahatsız edici bebek bağırışları, çağrışları. Arkamdaki çocuğun, herifin kıyafetlere bak. Modalar çok iyi, iklim çok iyi. İnanılmaz bir yer ya. Çok seviyorum Brezilya'yı. Umarım siz de bir gün gelirsiniz ve Brezilya'yı görürsünüz. Çünkü yani ben üçüncü gelişim Brezilya'ya. Daha önce iki kez Rio'ya gitmiştim. Ne zaman gelsem Brezilya'ya arkadaşlar, niye ben burada yaşamıyorum diye düşünüyorum. Bir süre burada yaşamanız lazım.
Böyle benim gibi elinde cep telefonu dolaşan pek insan yok. Çok fazla turist yok arkadaşlar. Yani Brezilya'da turistler Brezilyalı oluyorlar veya hani böyle çok fazla yabancı yok burada. Bu sizin için çok iyi bir şey. Türk'ün imajı kötü değil burada. Türk'ün imajının hala kötü olmadığı ender ülkelerden biri. Avrupa'da Türk dediğin zaman, Amerika'da bile Türk dediğin zaman imajımız çok kötü ama Brezilya'da öyle bir şey yok. Üstünden kan alır. Ama bak mesela ne kadar güzel bir kız. I'm doing some video.
Beijo!
You wanna talk?
Não falo nada, não speak. Mas kisses!
Hepsi böyle çok cana yakın. Sikini sallatsan on üzerinden sekize rastlıyorsun. Ve burada şöyle kızlar genellikle yaşa da önem vermiyor. Japonya gibi. Aslında ben kendimi göstermek yerine etrafı göstereyim biraz. Bakın böyle gidiyor bu cadde. Demin bu taraftan geldim. Biraz da böyle kamerayı görün. Yani etrafı görün. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani Tokyo, e, Tokyo diyorum. Sao Paulo böyle bir yer. Ben Sao Paulo'yu Rio'dan daha çok beğendim. Rio doğa olarak tabii ki daha güzel. Çok güzel dağ, çok güzel plaj, çok güzel deniz var orada. Gerçi oradaki deniz sadece ıslanmak, serinlemek için. Yani güzel bir denizi yok Rio'nun. Ama arkadaşlar Sao Paulo çok daha zengin. Ya nasıl söyleyeyim? Rio böyle biraz daha kavruk tipler var ve daha tehlikeli. Sao Paulo daha az tehlikeli, daha az favela var. Ve insanlar genellikle daha okumuş, daha çok para kazanan, ne bileyim spora, yogaya giden, mesela şu kız. Ya o kadar güzel kız var ki. Türkiye gibi burada kızlar dar tight giyiyorlar ama Türk kızların aksine vücutları çok güzel olduğu için o dar tight'lar çok güzel yakışıyor kızlara, popolarına vesaire. Türkiye'de de dar tight modası var biliyorum ama iğrenç gözüküyor Türk kızları. Neyse böyle devam edelim. Ya burası çok biraz zengin bir mahalle. Onun için burada arkadaşlar çok fazla insan yok. Ya bu dünyadaki en zengin mahallelerden bir tanesi aslına bakarsanız. Onun için çok fazla insan yok burada. Fakat bir altı blok falan şöyle gidersen ya da sekiz blok Avenida Paulista diye bir cadde var. Buradaki en meşhur cadde. O caddede çok fazla insan göreceksiniz. Yani o cadde full insan dolu. Buraya gelirseniz aklınızda olsun, böyle cep telefonu çıkartıp gece vakti elinde tutarsan, özellikle şöyle sokağa yakın motorlu tipler varmış. Motorlu tipler böyle telefonun elinden kapıp gidiyor. Yani burada arkadaşlar soygun şöyle oluyor. Seni genellikle öldürmüyorlar. Fakat ne oluyor? Silah gösterip senin telefonunu ve paranı soruyorlar. Onu vereceksin. Onu vermezsen öldürüyorlar seni veya götünden kan alma ihtimalleri var. Bak yerde yatan bir tane homeless burada da var demin dediğim gibi. Ama ben San Francisco'da yaşadığım için homeless oranı burada daha az. Ve seni rahatsız eden tipler yok. Çok fazla Musevi vatandaşı var burada. O fark yani onu fark ettim. Güzel bir şarkıdır bu. Freed from Desire. Eski bir şarkıdır benim çocukluğumdan.
Desire. La la na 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 na. Yani arkadaşlar burayı kesmem gerekebilir. Videoya reklam alamıyoruz biliyorsunuz şarkı girdiği zaman. Ya da kesmem abi, reklamdan kazanacağım para ne benim? Buradan bana para gelmiyor biliyorsunuz. Burası çok meşhur bir dondurmacı. Yani ben Sao Paulo'yu çözdüm. Burası çok meşhur bir dondurmacı, Dumbo. Ama demin size gösterdiğim ilk videonun başındaki dondurmacı asıl nokta. Oraya gelin. Burada bir de arkadaşlar Japon'a benzeyen çok fazla insan var ama onlar Japon değil, onlar Brezilyalı. Sao Paulo'da bir buçuk milyon falan Japon asıllı insan yaşıyor. Onlar zamanında Japonya'dan Brezilya'ya göç etmişler. O gördüğünüz tiplerin grandfather'ları, yani büyük babalarının babaları, dedeleri falan zamanında Japonya'dan göç etmiş ve buraya gelmişler. Yani onların bazıları Japonca bilmiyor bile. Mesela geçen gün ben Uber'e bindim. Uber sürücüsü. Herifin tipi tam Japon. Herifin dedesi mi ne buraya gelmiş zamanında ama herif kendisi şey bilmiyor. Kendisi Japonca bilmiyor yani. Japonya'ya çok gitmek istiyorum falan filan diyor. Herif tipi tam Japon. Yani öyle insanlar var. Şu bloğu da görelim, sonra ben kapayım arkadaşlar. Burada güzel bir mall var. Ben ona gideceğim şimdi. Hava bayağı sıcak ve biraz e, nemli bugün. Gerçi geldiğimden beri hava böyle. Her gün böyle benim şansıma. Yani iyi. Çünkü Sao Paulo bazen yağmurlu oluyormuş. Yani bazı insanlar şunu söylüyor. Rio'nun Sao Paulo'dan tek iyi olan özelliğinin iklimi olduğunu söyleyenler var. Bir de tabii ki doğası. Ama Sao Paulo bence sen taşınacaksan hem iş olanakları olsun. Rio biraz tatil için gidilecek bir yer, anlatabiliyor muyum? Yaşamak için Sao Paulo'ya geleceksin. Sao Paulo'da başla sen Brezilya'da. Burada düzenini kur, Portekizceni öğren. Dil okuluyla gelebilirsin. O zaman vizeni almak daha da kolay olacak. Veya iş olanakları Portekizce biliyorsan olabilir. Portekizcesiz burada iş bulman çok zor. Ama burası, yani bu mahallede işte dünyanın en lüks Calvin Klein, Louis Vuitton, Prada, Gucci falan filan. Ama onun yanında bir sürü butik store var, restoran var, kafe var. İnsanları izlemek için güzel bir nokta. Her yerde bak çöp kutusu var. Japonya'da olmayan bir şey.
Ama çöp kokmuyor abi. Adamların yani altyapısı kötü dedim ama Türkiye'den iyi. Ben Japonya'yla kıyaslıyorum bazı şeyleri. Türkiye'den dediğim gibi burada her şey Türkiye'den iyi arkadaşlar. Türkiye'den kötü olan tek şey güvenlik olabilir. Ondan da emin değilim. Belki güvenlik olabilir. İstanbul, Ankara, İzmir'le kıyaslama sonuçta. Diyarbakır'la, Urfa'yla falan kıyaslarsan büyük ihtimalle Brezilya daha güvenli olabilir. Emin değilim. Bu arada ben çok hızlı yürüyorum. Çok fazla göremiyorsun. Video kapanmış, neden bilmiyorum ama şeyden bahsediyordum. Şu kafeyi gösterecektim size. Arkadaşlar bu kafede bir kitapçı. Burada böyle kitaplarını okuyabiliyorsun. Satın alabilirsin. Veya gidip şuradan keklerini, kahvelerini alıp orada gidip oturabilirsin. Bak, mekanın güzelliğine bak. Yani bundan bahsediyordum. Bak. Üst katı da var. Burası çok güzel. Ben geldim buradan dergilerimi aldım. Ondan sonra gidip orada oturuyorsun. Diyeceksin ki abi Türkiye'de de böyle mekanlar var ama aynı şey değil abi. Bir kere Türkiye'de böyle yerler olduğu zaman şurada insanlar sigara içiyor. Burada sigara içmene izin vermiyorlar. Gelişmiş ülkelerde sen kafenin dış mekanında da sigara içemezsin. Anlatabiliyor muyum? Bu çok önemli. Onun için burada sigara dumanı yok abi. İnsanlar sigara içse de belirli bölmelerde Japonya gibi ancak içebiliyorlar. Gördüğün gibi yollarda sigara içen tip yok. Bu çok önemli. Yani burası kesinlikle Türkiye'den çok daha gelişmiş, medeni bir ülke. Sanat kültür açısından sen salı günü gidip, bak demin gördüğümüz kız, salı günü gidip abi gidip Picasso, Van Gogh falan görebiliyorsun. Buradaki Modern Museum of Art'ta falan filan. Yani bedavaya sırasız takırt diye giriyorsun. Türkiye'de yok böyle bir şey. Giremiyorsun. Müze yok. Ayasofya'yı da cami yaptılar. Müze değil artık. Ayak kokuyor, affedersin. Anlatabiliyor muyum? Neyse ben kapıyorum abi. Sinirim bozuldu. Neden Türkiye'miz bir Brezilya seviyesinde bile değil. Tekrar ediyorum. Brezilya Türkiye'den her açıdan daha gelişmiş bir ülke. Din yok burada. Din e, baskısı yok. Burası çok rahat. Aynı zamanda çok temiz, güvenli. Altyapısı Türkiye'den iyi. Her açıdan Türkiye'den iyi. Avrupa'nın birçok şehrinden çok daha güzel. Kızlar daha iyi, erkekler daha iyi. Mutlaka gelin, taşının, Portekizce öğrenmeye başlayın. Hem Portekiz'de yaşayabilirsin hem de arkadaşım Brezilya'da yaşayabilirsin. Bana ileride teşekkür edeceksin. Tamam mı? Güç senin olsun.